Ya hayatım, yemin ederim yeni tanıştık. Ben normalde insanlara bu kadar güvenmem ama ilk defa yeni tanıştığım birisine bu kadar güveniyorum, biliyor musun?
Ya teşekkür ederim. Ben de aynı şekilde sana inan ki vallahi.
Teşekkür ederim hayatım benim.
Ay. Ya sen neden bu kadar çok parayla geziyorsun ya? Bir şey mi alacaksın?
Yok aşkım bak, yakında yakında bunların ortağı sende mi oluyorsun?
Ha, ben de mi alacağım?
Evet.
Pardon. Lavabo ne taraftaydı biliyor musunuz? Ha, arkada mı? Tamam, sen istersen olur.
Ben bir lavaboya gitsem olur mu aşkım? Ben bir lavaboya gidip geleyim o zaman.
Tamam. Alo. Kanka bir tane enayi buldum. İçeceğini şimdi attım, ilacı attım. Ay bir görsen. Zenginiz aşkım. <laughs> Tamam. Kanka geliyor geliyor, kapatıyorum ben. Hadi hadi bye.
Hayatım?
Aha canım hoş geldin.
Hoş bulduk, rahatladım ya.
Hadi çaylarımızı içelim de kalkalım biz.
Kalkar mıyız?
Hadi iç bitir sen de istersen.
Tamam canım, para vereceğiz.
İlk defa bu kadar çok parayı bir arada görüyorum ben, biliyor musun?
Sen benimle olduğun sürece daha çok görürsün.
Ya. Bakar mısın? Lavabo ne taraftaydı acaba? Sizin bilmiyor musunuz?
Ha, ben o zaman garsona sorarım aşkım.
Tamam.
Ben gidip geliyorum aşkım, tamam mı?
Tamam canım sen git. Alo. Kanka bir tane çocuk bulmuştum ya. Bir parası ya. Şimdi içeceğine de ilaç attım. Bir dünya para var kızım var ya. Hayatımızın sonuna kadar beraberiz artık. Ay zenginiz kız, baksana bir dünya paracık var. Vallahi. Bir iki tane deftere çantama attım, ne olur ne olmaz. Zaten yarım saat sonra bayılacak bu. Enayi parası da böyle tatlı oluyor. Oo, bu kaçıncı adam böyle dolandırdığımız. Neyse geliyor, geliyor, kapat kapat hadi bay bay.
Hayatım.
Aa, hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Ne yaptın?
Ay ne yapayım, öyle oturdum. Ben çayımı bitiririm, sen de iç ya, bitir.
Tamam ben öyle şimdi konuşayım.
Hadi iç iç.
Şeker var mı burada acaba? Şeker alsın.
Çayın içine bir şey attı.
Efendim?
Çayın içine bir şey attı ve paranızı aldı.
Kim?
Ne?
Dolarları aldı çantanın içinden.
Ne?
Hanımefendi.
Pardon, iyi misiniz? Biz seni tanımıyoruz şu anda.
Ben de sizi tanımıyorum ama çayın içine bir şey attınız. İsterseniz siz için o çayı.
Hanımefendi bir şey söyleyeceğim. Bu büyük bir suçlama. Şu sandalyenizi alıp gelebilir misiniz? Çok... Ne diyor Özge?
Hayır ben bilmiyorum hayatım, ben öyle bir şey...
Sen böyle bir şey yaptın mı?
Hayır asla yapmadım böyle bir şey. Ne?
Çayınızın içine bir şey attı. Arkadaşıyla konuşuyordu hatta telefonda, dolarlarını aldı.
Dolarlarımı aldı. Özge sen ne diyorsun?
Ama aşkım doların yok ki senin, euron var.
Çantasına bakın istiyorsanız.
Benim eurom var. Ya ne fark eder şimdi? Hala dalga geçiyorsun benimle.
Madem iftira atıyorum, çantanıza baksın be.
Efendim.
Şeker mi?
Pardon.
Buyurun.
Ee, bir konuşma duydum da.
Neyle alakalı?
Çayı içmeseniz olur mu?
Anlayamıyorum hanımefendi sizi.
Şöyle sandalyeni çeker misin?
Bir sandalyesi çekip gelebilir misiniz?
Ne oluyor Özge?
Tanımıyorum hanımefendiyi, bilmiyorum ki.
Telefon konuşması duydum.
Evet.
İlaç attığını söylüyor çayınıza.
İlaç. Özge ne diyorsun sen?
Ben mi ilaç attım?
Öyle söyledi.
Hanımefendi siz yanlış duydunuz herhalde. Ben tanımıyorum hanımefendiyi. Ben öyle...
Hayır han hanımefendi niye arkadan gelip böyle bir şey desin ki?
Ben yalan bilmiyorum ya, şu anda şaşırdım hayatım. İnanmıyor musun bana? Güvenmiyor musun?
Yani şöyle yapalım, kendin iç o zaman.
Evet.
Neyi? Çayı mı? Ben çayımı bitirdim, fazla çay içemiyorum, alerjim var.
Ne alaka?
Nasıl? Ne? İftira atmayın hanımefendi şu anda. Siz bize iftira atıyorsunuz. Farkında mısınız?
Ee, yani güvenmek zorunda değilsiniz ama attı yani.
Çayıma.
Özel, evet bir şey attı. Üstüne de telefonda konuşup söyledi. Para mara bir şeyler söyledi. Hatta çantasına para da attı.
Çantasına para attı.
Hayır ben ben
Tam, tam.
Yani bunun içinden bir şey çıkardı, para çıkardı, attı yani.
hiç... Tam da özel bir şeylerim var. Ben de kızım ya, hani özel bir şeylerim olabilir. Sen niye şu anda bana iftira... Ezan okunuyor ya.
Çayı siz için o zaman.
Ezan okunuyor.
Aa evet. Çayı sen içer misin hayatım? Kendini kanıtlayan.
Aşkım ben kendi başkasının ağzına içemem. Babamın da bile içemiyorum. Ve aramız bir haftadır.
Ne zamandır tanışıyorsunuz? Bir haftadır tanıştığınız birine bu kadar sadık güvenmeniz saçma değil mi?
Bir hafta oldu.
Yüzük bile taktı.
O da sizin salaklığınız. Bir haftadır tanıdığınız birine yüzük takıyorsanız.
Hangimizin salaklığı oluyor? Benim mi onun mu?
Benim mi oluyor?
Çünkü ben akıllıyım. Zengin karıyı, kocayı buldum.
Tamam hayatım, o zaman çantanı verir misin? Çantana bakayım.
Hayır aşkım, benim özelim var, ben veremem ya. Hanımefendi lütfen siz de şu anda bizim aramızı bozmaya çalışmayın. Kıskandınız mı?
Ben sizin niye aranızı bozayım? Neyinizi kıskanacağım ya?
Dolarları falan mı gördün, kıskandın?
Ne saçmalıyorsunuz? Çantanıza gördüm koyduğunuzu. Ben de gelip söyledim. Ayrıca siz niye bir haftadır tanıdığınız bir insanın yanına böyle çantayla, dolarla geliyorsunuz ki?
İş için gelmiştim ben ya. Tam o zaman şöyle yapalım mı? Hani özel vardır belki. Siz bakar mısınız çantasına?
Tabii.
Hayır bırakın. Ya bırakır mısın hanımefendi çantamı ya?
Bırakın.
Ya ne yapıyorsunuz şu anda ya?
Bırak.
Özelim var diyorum ben size.
Tamam bırak. Özge.
Şaka yaptım.
Aa, şaka mı yaptın?
Evet şaka yaptım.
Aa, şaka yapmış bana.
Şaka yaptım.
He, siz yanlış anladınız o zaman.
Şey, çayın, çayın içine bir şey at diyorum. Çantasından para çıktı. Çayınıza bir şey at diyorum. Madem inanmıyorsunuz, bu kadar salaklık yapıyorsunuz. Çayı içsin diyorum.
Tam çayı içer misin?
Aşkım ben içemiyorum o çayı.
Tamam, bundaki çayı buna aktarın, bundan iç o zaman.
Tamam öyle yapalım.
Hayır tükürdüm belki de. Salyan akıyor olabilir. Zengin koca sana mı kalacağını zannediyorsun?
Çayın içine bir şey attınız. Adamın parasını aldınız. Arkadaşınızla konuştunuz. Akşam kırışırız dediniz hatta.
Bir saniye, bir telefonum çalıyordu. Bir görüşme yapıp gelsem olur mu? Bir saniye hemen geliyorum.
Olur. Hanımefendi bu bizim aramızda kalsın, tamam mı? Ben size şunun yarısını vereyim.
Hayır, ne saçmalıyorsunuz ya?
Al çantana. Al al.
Hayır.
Al git, daha uzatma.
Hayır, istemiyorum ya.
Yarısını verdim. Daha daha ne kadar istiyorsun? Kaç euro istiyorsun?
Ya istemiyorum bir şey ya. Bana para tek.
Hanımefendi ya bir dakika.
Özge sen ne yapıyorsun?
Şu anda siz neden bana iftira atıyorsunuz? Biz sizi tanımıyoruz bile. Gelip şu an masama bunu söylüyorsunuz. Anlamış değilim.
Tam bakalım çantana.
Yok hayatım ya. Bir özelim var benim ya.
Hayır ben niye bakamıyorum?
Daha yeni tanıştık ya.
Bir şey söyleyeceğim hanımefendi.
Ee,
Benim yerime siz bakabilir misiniz? Özeli varmış ya. Tamam ver çantanı.
pardon da yani öze
Ya özeli varmış, hani ben erkeğim bakamıyorum ya. Siz zaten ikiniz de kadınsınız, bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Bakalım misin?
Özge bu ne?
Ben bilmiyorum hayatım, ben sana şaka yaptım aslında. Şakaydı bu bir.
Ha, şaka mı yaptın?
Evet şaka yaptım.
Şakaysa telefona niye öyle bir şey söyledin? Bayıltacağını söyledin.
<laughs> Şaka yaptım ya, inan.
İlaç attığını niye söyledin yani?
Hayır inanma hayatım bunlara ya, sen bana güven.
Bir saniye, bir saniye telefonum çalıyor, hemen geliyorum.
Tamam bir yaklaşır mısın? Bu arada ben sana birazcık para vereyim, tamam mı? Sen de bunları duymamış gibi yap, tamam mı? Al, al şunları da.
Etti. Yarısını vereyim git artık karıştırma
<gasps> Ah!
Para mı teklif etti?
ortalığı dedi.
Ha, parayı çalıyordu, zor tuttum.
Hatta bak içeriden çıkardı destesinin içinden. Hayır.
Bir dakika, bu parayı bu parayı nereden çıkardı?
Parayı çalıyordunuz.
Burada çantadan çıkardı, paranın içinden çıkardı, al yarısını vereyim git sen de ortalığı fazla karıştırma dedi.
Özge sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Hayır hayır, ben aksine ne yaptım biliyor musun? Bu paramızı çalıyordu, zor tuttum ya.
Ne saçmalıyorsunuz siz ya? Paranızı alıyor, sizi zehirlemeye çalışıyor, çayınızın içine bir şey atıyor. Başınıza ne geleceği belli değil ve hala buna mı inanıyorsunuz? Ve ben sizi tanımadığım halde arka masadan geliyorum, size yardım etme, beni suçluyorsunuz. Bu ne kadar ukalalık ya, ne kadar salaklık bu.
Özge cidden sen ne yapmaya çalışıyorsun?
İyi, inanmıyorsanız ben gidiyorum masaya. Ben giderken size de yeni çay söylüyorum, içmiyorum çayı.
Hanımefendi bırakır mısınız o çayı?
Evet evet tamam, yeni çay söylesin aşkım, bir şey olmaz ki.
Yok <laughs> hayatım ya. Bırakır mısınız?
Bırakır mısınız?
Ya bıra-
Madem öyle başka çay içmesine de sıkıntı olmaz.
Ya bırakır mısın o çayı?
Hayır.
Özge sen ne yapmaya çalışıyorsun? Niye o çayı özellikle bıraktırmaya çalışıyorsun?
Ya ya hayatım o senin çayın çünkü biz para veriyoruz ya.
Tamam. Parası, belki hanımefendi ısmarlıyor şu an bana o çayı.
Ya hayır bırakır ya bırakır mısın şunu? Ne yapıyorsunuz ya?
Ne saçmalıyorsunuz siz ya? Çayın içine bir şey atıyorsunuz, arkadaşınızı arayıp işte kırışırız paraları diyorsunuz. Adamı zehirleyecek misiniz belli değil. Ne saçmalıyorsunuz? Neyin kafasındasınız siz ya?
Ne?
Kaç yaşınıza gelmişsiniz, bir utanmanız olsun. Ne rezalet ya? Milletin parasına düşecek kadar ucuz musunuz ya? Ne kadar saçma sapan davranıyorsunuz? Kendinize gelin ya.
Milletin eurosu olsa sen de düşerdin, emin ol.
Duyuyorsunuz zaten.
Hanımefendi bir şey, bir şey daha söylemek istiyorum size. Şu çayı buraya bırakır mısınız? Size bir şey söyleyeceğim. Biraz kötü oldum. Ee, ya biz aslında şu an bir sosyal deney videosu çekiyorduk da.
Ben duymadığımda ne olacak?
Sana para...
Zaten onun duymaması önemli değil mi?
Tamam da sen al bu parayı, tamam mı? Olaya da karışma. Git. Hiçbir şey olmamış gibi takıl. Olur mu? Hayatım.
Ne yapıyordun sen? Bir şey... O para sizin yerinize.
Paralarını çaldı. Paralarını çaldı.
<laughs> Gerçekten mi?
Nasıl yani? Ne oluyor şu anda?
Hanımefendi.
Ee, para teklif etti.
Ben para...
Git, gideyim diye.
Özge ne diyorsun?
Hayır paranı çaldı zorla. Elin... Verir misiniz ya? Bu kadar şey olmayın.
Ben karışmıyorum. Sizin bileceğiniz iş. Ee, zaten parayı alma gibi bir eğilimim de yoktu gördüğünüz üzere. Kendisine kaldı. Size söylediğim gibi dikkat edin kendinize.
Hanımefendi son bir şey daha söyleyeceğim. Bakabilir misiniz? Yaklaşır mısınız? Kimse duymasın da. Ee, biz aslında size şu an bir sosyal deney çekiyorduk da.
Biz nasıl... So...
Bu aslında bir gerçek bir olay değil. Siz biraz gerildiniz.
<laughs> Ekip arkadaşım aslında.
Evet, siz biraz gerildiniz de.
Bayağı gerildim bu arada.
<laughs> Ekip arkadaşım aslında böyle bir şey yok.
Evet.
Bunlar da sahte. <laughs>
Ya
Ama çok güzel bir tepki verdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
ne demek?
Eğer izniniz varsa yayınlamak isteriz bu videoyu.
Olur ama paranın sahte olmadığını anlamadım. <laughs> Salak demesin.
<laughs>
Yok yok.
Yok yok demezler.
Videoda görünmüyor zaten.
<laughs>
Kamera ne taraftaydı?
Şu ağacın arkasında çekiyor.
Ha.
Bir el sallayalım mı? Bak.
Aslında ekip arkadaş.
<laughs> Böyle bir şey yok ama harika tepki verdiniz. Kaç yaşındasınız bu arada?
on yedi.
Şaka yapıyorsunuz.
Şaka yapıyorsun.
Ama çok güzel bir tepki verdiniz.
Harika bir tepki verdiniz. Böyle bir şey beklemiyorduk normalde.
Falan.
Ben görünce dayanamadım. Sonuç olarak ben de bir insanım ve başıma gelsin istemem. Kimsenin başına gelsin istemem haliyle.
Tabii ki de, tabii ki de kesinlikle. Ama çok güzel tepki verdiniz.
Evet.
İzniniz varsa Rıdvan Çakmak kanalında yayınlamak isteriz.
Tabii ki.
Sıkıntı olur mu sizin için?
Hayır hayır. Ne?
Bu arada kameraya bir el sallayalım mı?
Olur. Ne tarafta kamera?